Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde önceki videolarda teorik analizi yapılmış olan bir buck çeviricisinin tasarımı gerçekleştirecek bir örnek üzerinde. Tasarlanacak olan buck çeviricisinin özelliklerini yazarsak eğer, Continuous Conduction modda çalışacağını yazalım. Giriş gerilimi olarak 12 volt, çıkış gerilimi olarak 5 volt, çıkış direnci yükümüz olarak 1 ohm ve frekans olarak 100 kHz belirlenmiştir. 12 voltu 5 volta çeviren ve bunu da çıkış yükü 1 ohm olacak şekilde maksimum gerçekleştirecek olan bir buck çeviricisinin tasarımı yapılması gerekiyor. Ve bu tasarım yapılırken iki şey tasarım parametresi olarak verilmiş. Delta IL olarak tanımlanan endüktans akımının ortalamasının üzerine dalgalılığı, endüktans akımının %10'u olacak şekilde verilmiş. Aynı şekilde çıkış gerilim dalgalılığı için ise delta VC çıkış geriliminin %1'i olacak şekilde verilmiş. Bir buck çeviricisi için düşünüldüğünde endüktans akımının çıkış akımına ortalama olarak eşit olduğu söylenmişti. Dolayısıyla IL eşittir R bölü R buck çeviricisi için. Sayıları yerine yerleştirirsek 5 bölü 1 eşittir 5 amper. Dolayısıyla endüktans akımının ortalama değeri 5 amper. Tasarım parametresi göz önüne alındığında dolayısıyla delta IL olarak tanımlanan kısım %10 ile çarpıldığında 0,5 amper olacak. Kondansatörün dalgalılığı ise, gerilim dalgalılığı ise %1 olacak şekilde çıkış geriliminin 5 voltluk bir çıkış geriliminde 0,05 volt olarak verilmiş.
Buck çeviricisinin tasarımında öncelikli olarak verilen parametrelerden endüktans değerinin elde edilmesi gerçekleştirilecek. Bir buck çeviricisini şuraya küçükçe çizersek anahtar, diyot, endüktans, kondansatör ve çıkış yükü olmak üzere. Eğer MOSFET iletimde diyot kesimde olursa birinci alt devre, kaynak gerilimi, endüktans, kondansatör ve yük olarak verilebilir. Bu durumda endüktans üzerine uygulanan gerilim VL gerilimidir ve kaynak eksi çıkış gerilimi kadardır. Endüktans akımının dalgalılığı düşünüldüğü zaman, endüktans akımına yakınlaşırsak eğer, anahtar iletimdeyken bir artış gösterdiğini biliyoruz. Bunun devamında bir düşme geliyor. Oraları çizmiyorum. Aynı şekilde burada da bir düşme var. Bu sadece endüktans akımının MOSFET iletimdeyken olan kısmı. Yani yükseliş eğrisi. Biz bu dalga şeklinin ortalamasının 5 amper olduğunu biliyoruz. Ve aynı şekilde delta IL olarak tanımlanan aşağıdaki ve yukarıdaki dalgalanmalarında 0,5 amper olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aslında endüktans dalga şekli 5,5 amper ile 4,5 amper arasında bir salınım göstermektedir. Ve endüktansa bu akım yükselişini sağlayan şey, endüktansa bu süre boyunca pozitif bir gerilimin uygulanmasıdır. Nedir bu pozitif gerilim ve ne kadar süre boyunca uygulanmaktadır? Bu pozitif gerilim birinci alt devreye bakıldığında VL eşittir V giriş eksi V çıkış olduğu, dolayısıyla 12 eksi 5 7 volt olduğu görülür. <clears throat> Endüktans akımındaki bu yükselişe uygulanan 7 volt sebep olmaktadır. Ve bunun uygulama süresi olarak delta T DTS olmalıdır. Yani çalışma oranıyla periyodun çarpımı kadar. Bu noktada demek ki çalışma oranının hesabının bulunması gerekiyor. Çalışma oranı bir buck çeviricisi için çıkış gerilimi bölü giriş gerilimi olarak tanımlanır. Çalışma oranı bu hesapla 0.417 olarak bulunur.
Dolayısıyla aslında DTS olarak tanımlanan şey de 0.417 bölü 100 binden, yani 10 mikrodan 4.17 mikrosaniyedir. <clears throat> Endüktans akımındaki bu değişimin oluşturulacak gerilim buydu ve uygulanma süresini de biliyoruz. Endüktans ifadesini düşündüğümüz zaman <clears throat> VL eşittir L çarpı D ile bölü DT. Burada bilinenleri yerlerine yazabiliriz. VL dediğimiz şey 7 volt. 7. DT dediğimiz şey buraya gelecek. Ve süre olarak 4.17 mikrosaniye bölü D ile aşağıya gelecek. Nedir D ile? Aslında biz hepsine baktığımız için buradan buraya kadar konuşuyoruz. Dolayısıyla 4.5 ile 5.5 arasındaki değer 1. Bu da bize endüktans değerini verecek ve yaklaşık bir hesapla 30 mikrohenry olarak bulunabilecek. Buradaki hesabın sonunda 29 civarında bir değer bulunur. Ancak endüktans seçimi yapılırken her zaman bir kademe üstü tercih edilir. Çünkü düşük yaptığımız zaman zaten buradaki delta IL'nin, yani %10'luk akım dalgalılığını yani %10'dan büyütmüş oluyoruz. Biz endüktans değerini büyütürsek bu %10'dan daha küçük bir dalgalılık elde etmiş oluyoruz. Ki bu bizim devremiz için daha büyük bir avantajdır. Dolayısıyla endüktans değeri aslında endüktans akım ortalamasını değiştirmeden, yani şu nokta sabit kalmak üzere endüktans yükseldikçe endüktans akımı dalgalılığını azaltma etkisine sahiptir. Endüktans değeri düşerse ise yine bu nokta sabit kalmak üzere dalgalılık yükselir. Şöyle düz gösterirsek L büyüyor aşağıya doğru. <clears throat> Kondansatör tasarımına gelince bildiğimiz üzere bir buck çeviricisi için kondansatör gerilimi her durumda IL artı IR, IL eksi IR olmalıdır. Biz kondansatör endüktans akımı ortalamasının yük akımı ortalamasına eşit olduğunu ve üzerinde salındığını, dolayısıyla kondansatör akımının da şu şekilde olduğunu önceki videolardan biliyoruz. Bu dalga şekli endüktans akım dalga şeklinden yük akımı dalga şeklinin çıkarılmasıyla bulunur. Endüktans akımı dalga şeklinin 4,5 ile 5,5 arasında salındığını zaten biliyoruz. Aslında bu salınımın değeri biraz olsun değişti. Çünkü 29 mikro civarında endüktans kullanmak yerine biz 30 mikro yaptık onu. Ancak bu aradaki fark oradaki değişimi çok yüksek oranda etkilemediğinden yine o değişimi 1 amper olarak alabiliriz. Dolayısıyla aslında bu noktanın tepesiyle kondansatör gerilim akımının tepe noktasıyla dip noktası arasında 1 amper var. Ve bunun ortalaması 0 olacağından 0,5 ile eksi 0,5 arasında değişim göstereceğini biliyoruz. Yine Buck çeviricisinin video dersinden buradaki üçgenin, daha doğrusu tüm üçgenlerin taban uzunluklarının 0,5 DTS olduğunu biliyoruz. Pardon, D yok. 0,5 TS olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yarı periyot uzunluğu kadar, ki o da bizim tasarımımızda 5 mikrosaniye. Bu dalga şekli incelendiği zaman kondansatöre pozitif bir akım girişi oluyor. Bu ne demek? Dolayısıyla kondansatörün geriliminde bir yükselme meydana getiriyoruz. Ne kadarlık bir yükselme meydana getiriyoruz? Önceki videolarda anlatılan kontekstle uymak için bunu hemen şöyle yazalım. Şu noktadan şu noktaya kondansatörün geriliminde bir artış var. Ve bu artış 2 delta VC kadar. Bunu unutmadan işlemlerimize devam etmemiz gerekiyor. Kondansatör ifadesini düşündüğümüz zaman bu DT'yi IC'nin yanına atarsak Bu ifadeden ICDT olarak tanımlanan yer aslında kondansatör akımının belli bir süre altında kalan alan. Dolayısıyla burada bir üçgenden bahsedebiliriz. Bu üçgeni büyük bir şekilde çizersek yüksekliği 0,5, taban uzunluğu ise 5 mikro olan bir üçgenden bahsediyoruz. Yükseklik amper, taban uzunluğu ise saniye boyutu biriminde. Bu üçgenin alanını hesaplarsak 5 çarpı 0,5 2,5, yarısı 1,25 mikro. Bu bizim ICDT'miz. Kondansatör değeri zaten bizim bulmak istediğimiz değer. DVC, yani bu süre içerisinde kondansatör geriliminde ne kadarlık değişiklik oluyor? 2 delta VC. Bu da eşittir C çarpı 2 delta VC. Delta VC olarak tanımladığımız şey tasarım parametrelerinde görüldüğü üzere 0.05 olacak. Dolayısıyla burası nedir? 0.1'dir. Kondansatör değeri de bu noktadan hareketle bölü olarak geldiğinde 12,5 mikrofarad olacaktır. Bunun ardından çeşitli diyot ve MOSFET yarı iletken anahtarlarının akımları çizilerek tasarım için yine önemli veriler elde edilebilir. Kısaca MOSFET akımı bu devrede, buraya da diyot akımını çizelim.
Şu şekilde MOSFET akımı. Diyot akımı ise bunu tamamlayanı şeklindedir. Bu uzunluk 0.417 TS, bu uzunluk ise 0.583 TS'dir. MOSFET akımının ortalamasını bulmak istersek, bu noktada bir eğim olmasına rağmen ortalamasının çıkış akımıyla eşit olduğunu, dolayısıyla 5 amper olduğunu biliyoruz. Ve dolayısıyla 5 çarpı 0.417 olarak, yani 2.09 amper olarak yazabiliriz MOSFET akımının ortalamasını. MOSFET akımının RMS değerini yazarken ise bilindiği üzere 5 amper çarpı kök D olarak, kök çalışma oranı olarak tanımlanabilir. Ve bunun sonucunda 3.23 amper olarak bulunabilir. Aynı hesaplamalar diyot akımı için yapılırsa, diyot akımının ortalaması, tepesinin, daha doğrusu ortalamasının şu kısmın 5 olduğunu biliyoruz. 5 çarpı 0.583 2.9 amper, ki zaten ortalamaların toplamının 5 olduğunu buradan da açıkça görebiliyoruz. Diyot akımının RMS değeri için ise <clears throat> 5 çarpı kök 1 eksi D'den 3.82 amper olduğunu görebiliyoruz. Eğer kondansatör akımı için düşünürsek, yukarıdaki grafiklerden bağımsız olarak kondansatör akımı tepesi 0.5 olan bir üçgen şeklinde dalga şekline sahiptir. Üçgen dalgaların RMS ifadesinin bulunması Şu noktadaki tepe değeri bölü kök 3 olarak tanımlanmıştır. Dolayısıyla 0.288 amper değerini bize verir. Peki kondansatör akımının ortalaması nedir? Tabii ki birbirini götürdüğü için sıfırdır. Kondansatör akımının RMS değeri özellikle tasarımda büyük önem taşımaktadır. Kondansatörlerin ortalama akımlarına değil, RMS akımlarına bakılır ve ona göre kayıplarına veya alınması gereken kondansatör sayısına, çeşidine karar verilir. Böylece videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Aynı çeviricinin kapalı çevrim tasarımı başka bir videoda yapılacaktır.